Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl kostüm yapılır ve Minecraft'a yüklenir, bunu göstereceğim. Şimdi ilk olarak size şöyle bir program lazım. Skin Editor 3D diye. Hemen buna giriyoruz. Dikey bir ekranı var bunun. Bunun kullanımını ayrı bir yerde göstereceğim. En üstte klasör işaretine tıklıyorsunuz. Save to Gallery diyorsunuz. Reklama geçiyorsunuz ve böyle bir ekran çıkıyor. Sonra çıkıyorsunuz. Önce gibi ben de ekranı kaydırayım. Sonra galeriye geliyorsunuz. Galeride size böyle bir yer sağlıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir şeyiniz oluyor. Hep böyle gösteriyor. Ama Minecraft'a girince göstermiyor böyle. Şimdi sonra şeye giriyorsunuz. Minecraft'a giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi giriliyor. Sonra profilinize tıklıyorsunuz. Karakter düzenle diyorsunuz. Sonra şu üstteki en ortadakini satın alın diye tıklıyorsunuz. Sonra içerik aktar diyorsunuz. Yeni dış görünüm seç diyorsunuz. Sonra galeri diyorsunuz. Sonra istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Boyutunu seçiyorsunuz. Sonra da arkadaşlar kostümünüz oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Aşağıda kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.